Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir Skywars bölümündeyiz. Wikicraft'ta oynuyoruz Skywars'ı. Gerçekten iyi bir server. Ha, ben PvP'de kötüyüm dedim. Yani bu da PvP'ye dayalı bir oyun. Tabii ki de. Bunda o kadar da kötü değilim. Yani iyiyim. Ama çok da değil. Yani onu da söyleyeyim. Onu demeyin. Söversiniz kaybedince. Ana proydum lan. Çara şerefsiz. Ama yani oyun yani sonuçta. Ha, adam gitti oraya. Çok işte Ender Pearl var zaten. O adam şeyle saldırıyor lan. Ölsene lan. Arkayı. Ben bir çıkayım, bir yukarı gelen var mı? Ha, kimsenin Ender Pearl'ü yok. Gelemezler o zaman. Al al al, çök çök çök. Su çok da gerek yoktu ama olsun. Al abi al. Al abi al. Bende ne yok? Her şey var. Bir chest plate gerek, evet. Olta bilmiyorum. Yok, kullanamıyorum ki ben olta. Kötü, çok kötü kullanıyorum. Abi bir çıkmadı ya diamond kılıç. Gelin abi gelin. Ha, burayı açmış. Açmış. O mouse bir anda gitti. Burası benim yerim. Şurada adam. Burada mı var? Şurada, burada da yok. Burada, burada da yok. Burada da yok. Adam nerede? Şu mu? Burada var. Ben gideyim mi ki? Şuraya bir Ender Pearl atsam mı? Yes. Altın elma. Böyle ani saldırılar yapın beyler. Ani saldırıda çok pro olsanız bile, arkadaki İsmet Rigi olsa bile, daha demin benim öldürdüğüm. Böyle bir ani saldırıda da tabi biraz onu yapmak için de pro olacaksınız.
Ender Pearl attı mı? Abi. Atarsa boost verir. Abi ben daha demin çok kötü yaptım ya. Gel gel gel. Sen bana daha demin vurdun ya şerefsiz, gel. Gel. Okla vurmayı biliyorsun. Nerede o? Nereye kaçtı? Ha, orada mısın sen? Bir dakika. Gel. Ben buraya geçtim. Burada olduğumu biliyorum ki. Ben de beleş sanki ne yiyorum hep. Adam nerede? Burada olduğumu biliyorsun ha. Sürpriz saldırı. Aa, geber pislik, işte bu kadar. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Kazandık. Güzel oyundu. Like ve yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.